Stajyer İmamlık projesi hayata geçirildi. İmam Hatip adayları görevlerine başlamadan önce 4 aylık eğitime alındı. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez de 32 farklı noktada eğitimleri süren Çiçeğiburnu'nda din görevlilerine seslendi. Görmez konuşmasında imamlık mesleğinin ve camiler misyonunun önemini çarpıcı ifadelerle anlattı.
Bir yerde bir çocuk dünyaya geldiği zaman mihraptaki görevli arkadaşımız kalben sevinç duyacak, bana yeni bir cemaat geliyor diyecek. Onun hasretiyle yanıp tutuşacak ve sonra gidip ona isim koyacağı zaman da sadece ezan ve kâmet getirmeyin, kulağına deyin ki sizi bekliyorum deyin. Bir tanesidir, aksi takdirde başarılı olmamız mümkün değil.
32 farklı noktada eğitimleri devam eden İmam Hatip adaylarına telekonferans yöntemiyle seslendi Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez.
Kendi çağırdı diyecek,
Kendisinin de daha önce bu görevi ifa ettiğini hatırlattı.
helali haram kılmıştır.
Eğitimlerini tamamlayınca yurdun dört bir yanında mihraba geçecek din görevlilerine tavsiyelerde bulundu.
İbadet merkezi olmanın yanında ilim merkezi. Mekanı. Asli görev mihrap görevidir. Asli görev minber görevidir. Asli görev kürsü görevidir. Asli görev milletin çocuklarına Allah'ın kitabını öğretme görevidir. Asli görev sokak sokak, ev ev, kapı kapı dolaşarak milletimize yüce dinimizin rahmetini taşıma görevidir. Bu görevi ifa etmeyen bu teşkilatta başkan da olsa haftada bir gün kadınlar için ders halkalar ayırıyor.
5000 kişiye hitap ettiği konuşmasında din görevlisinin yaptığı işe aşkla bağlı olması gerektiğini söyledi Görmez. Başka hiçbir vazifenin bu derece büyük bir aşk gerektirmediğini dile getirdi.
Rızıklandığımız mekan değil. Mihrap, Rabbimizle olan vuslatımızın mekanıdır. Öncelikle kalbimizi, ruhumuzu bu vazifeye hazır hale getirmeliyiz. Zira bu din hizmeti, iman hizmeti, ilim ve maneviyat hizmeti kalp hazır olmadan hem tesiri olmaz, hem de kalbini bu işe hazırlamayan arkadaşımızın başarılı olması mümkün değildir.
Başkan Görmez, Diyanet Teşkilatı'nın vazifesini davet, tebliğ ve irşat olmak üzere üç temel kavramla özetledi.
Vaazlarınızda, hutbelerinizde hıyarukum hıyarukum li ehlihi diyeceksiniz. Güzelini takınacaksınız.
Bu görevlerin ancak ilimle yerine getirebileceğine işaret etti.
32 noktada beni dinleyen hocalarım, din gönüllüsü kardeşlerim, her mihrap bir alim tarafından doldurulmalı. Yahut mihraba geçen her arkadaşımız aynı zamanda ilim tahsil etmeye devam etmeli. Siz mihrabı kendinize bir medrese ve üniversite yapabilirsiniz. Böylece mihrap sizi sürekli yetiştiren bir üniversite olur. Ama bunu yapmazsanız mihrap sürekli sizi tüketir, kısa sürede tükenirsiniz. Sadece siz tükenmezsiniz, arkanızdaki cemaati de tüketirsiniz.
Görmez, imamlık mesleğinin önemini ve caminin toplumsal misyonunu çarpıcı ifadelerle anlattı.
Bu vebali ister gün vaazlarınızda, hutbelerinizde İmam öncüdür, rehberdir. İmam sadece günde 5 defa namaz kıldıran bir memur değildir. Cami namaz vakitlerinde açılıp kapanan bir devlet dairesi değildir. Siz bir taraftan o camiyi hem ibadet merkezi olmanın yanında ilim merkezi, birlik mekanı, sevgi mekanı haline getireceksiniz.